Robotlarda, dronlarda, oyuncak arabalarda. D C motoru tak, gücü ver, dönsün. Ne var bunda, değil mi? İşte şok olacağınız kısım. D C motor elektrik akımını manyetik alanlar aracılığıyla sürekli dönme hareketine çevirir. Bir mıknatıs ve bobin. Bobin manyetikleşir, mıknatıs onu iter ve bu sayede motor döner. Basit D C motorlarda dönmeyi sağlayan asıl sihir fırça ve komütatör adı verilen parçalardır. Bunlar motor dönerken her yarım turda akımın yönünü değiştirerek dönmenin sürekli olmasını sağlarlar. D C motor sadece dönmez. Aynı zamanda bir jeneratördür. Motoru dışarıdan döndürdüğünüzde kendi terminallerinde bir gerilim üretir. Buna geri E M F, elektromotor kuvvet denir. Fırçasız D C, B L D C motorlar sürtünme ve yıpranma olmadığı için Mars'taki keşif araçları ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki ekipmanlar dahil en kritik uzay görevlerinde kullanılır. O basit gördüğünüz motor sürekli dönme sağlamak için akımı saniyenin binde biri hızında değiştirir. Aynı zamanda bir jeneratördür. Kısacası basit bir dönme hareketinden çok daha fazlasıdır. Evinizdeki hangi cihazda bir D C motorun sesi en çok dikkatinizi çekiyor? Yorumlarda buluşalım.